Bir millet karanlıktan aydınlığa adım atmak üzereydi ve şafak özgürlüğün habercisiydi. Bağımsızlık Sakarya'nın siperlerinde doğdu. Bir avuç kahraman büyük bir milletin kaderini değiştirirken vatan toprağı özgürlüğe kucak açtı. Zaferin ayak sesleri önce İzmir'de yankılandı. Daha sonra yurdun her bir yanına yayıldı. Ve tarih 29 Ekim 1923. Cumhuriyet, hürriyetimizin simgesi oldu. Cumhuriyet gençlerin ellerinde yeşerirken eğitim, bilim ve emekle güçlü bir gelecek inşa edildi. Cumhuriyet kadının sesini duyurdu. Eşitlik ve hak mücadelesi bu topraklarda filizlendi. Bilim ve teknoloji Cumhuriyet'in ışığında yol alırken üretim geleceğe ışık tutan bir güç haline geldi. Her adım Cumhuriyete duyulan minnetin bir ifadesiydi. Atatürk'e olan saygı hiç eksilmeden bugünlere geldi. Cumhuriyet bugün de geleceğimizin teminatı olarak yarınlarımızı özgürlük ve çağdaşlıkla şekillendiriyor. Cumhuriyet daima yaşayacak. Çünkü biz var oldukça o da var olacak. Çok yaşa Cumhuriyet.